Peşime kırıp girdi. Ana.
Sen de bana bir sürü
Gelmedi.
Ay. Gördüm.
Hayır.
Inside right, so dance, me so dance.
Git, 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 git.
Sen öyle yapıyor.
Ben zıplayınca o da zıplıyor.
Hizmetçi olsun değil mi?
Eve git. Vay anam.
Hizmetçi hizmetçi.
Anlatıyor. Bu senin evin mi? <gasps> Değil, onun evine ışınlandın.
Tamam.
Ananı, bu tam bir hacker kanka.
Eşyalar taşıyor.
Hayır lütfen, en güzel günümde de olma.
Ama bana tamam.
Var. Para atınca böyle oluyor işte.
Niye?
Hackerlar peşine düşüyor.
Istemiyor. Yok.
Bir dakika.
Inside right, new bottom, go dance,
Ben götüreyim.
Bok atacağım ona.
vibe.
Bok bok.
So dance. Mm-hmm.
Bana da
Sen yapamıyor.
bana yüz tane versin.
Hatta peçimden dolayı mı?
Yüz versin.
Karakterimi hemen fakir yapayım da.
Yüz tane
Ben fakirim, git peşimden. Gerizekalı tipe bak, orangutan. Senin bir önceki neslin vahşi ormanlarda yaşıyordu.
Tekrar evine ışınlan. Yani oraya ışınlanıp evine ışınlanıp. Evine ışınlanıp.
Oha.
Eğer normal evine gidersen sıkıntı var. Şu an sıkıntı var. Inside like new bubble dance new vibe.
Aferin bana. Hesabımı açtım. Şimdi tekrar gireceğim.
Çikolatalı cips.
Hesabıma girdim. Evet.
Sen hiç, sen hiç çikolatalı cips yedin mi?
Evet. Hayır.
Ben yedim kanka.
Uy.
Sadık kanka.
Evet. Yii, peşimi bıraktı.
Sadık kanka.
Peşimi bıraktı. Allah'ım şu sana ya Rabbim. Dayemiro miro dayanamim. Tam bu kadar da abartmıyorum. Petimi çıkartınca bir de ışınlanıyormuş. Altıma sıçarım yemin ederim.
Neden? Biraz içine açık olacak.
Ama saçını açık bir kapattım. Dışarıda biri var mı?
Bir de pet çıkartırken yanıma ışınlanırsa yemin ederim altıma sıçtım.
Peti satarsın değil mi?
Satarım yemin ederim karşıma çıkarsa da.
Bir şey söyleyeyim. Pet varsa sen neden o diğerini almıyorsun?
Elif Nur, bu kadın niye böyle duruyor?
Ne? Ne ben götürüyorum al. Her şeyi şöyle çeviriyor ya bu da.
Arkadaşlar. Sonunda hacker peşimi bıraktı.
Kafayı yedi. Kafayı yedi mal.
Şükürler olsun ya Rabbim.
Kafayı yedi bu mal.
Söz. Her videomuzun sonuna geldik.
Kafayı yedi bu mal.
Görüşürüz.